Valorant'ta ilk defa yaşadığım şeyi sizlerle paylaşmak istedim. Karşıma hile gelip kaybettiğim bir maçta hileci banlanmış. 18 kademe puanım gitmiş. İade nedeniyle karşılaşmada hileci tespit edildi yazıyor. Bu KP'nizde bir tane rekabetçi oyun oynayarak alıyorsunuz. Yenmeniz yenilmeniz önemli değil. Bir tane rekabetçi oynadıktan sonra bu KP'niz size iade ediliyor. Haberiniz olsun. Bu arada ben ararı verdi sanıyorum maç girmeden ve maç sonu verdiği ararı görünce ufak çaplı bir şok geçiriyorum. Ama bende çok değişik bir şey oldu. 44 KP'm varken bir anda 97 KP'ye çıktım. Bu nasıl oldu ben de anlamadım. Bakalım nasıl olmuş. Bu arada bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. KP iadesi nasıl hocam? Karşımıza hile gelmiş. Eyvallah, Malatya yapmışız kademe puanını.
One tower.
Tabii. Bu ne kanka? Roket slow yemiş ama. Vama vama. Oğlum bu ne lan, short ile bekliyor çocuk.
One HP sova.
Helal lan. Both both there.
Ya bize ne oldu? Bize ne oldu ya? Adam yürüye yürüye vurdu lan herkesi.
Ne oldu lan? Vay amına. Gel oğlum.
Spike yerleştirildi.
Sova 1 HP. Dead.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birim bir can.
Düşman kaldı.
Coming side.
Abi değilmiş site, adam yürümüş. Ya ulan var ya. Tekimi attım, birine bir can bırakmıştım. Ben ne abiyim hocam.
Geldim yanına abi.
Düşman kaldı.
Under gelecek. Under. Nice. Pilottayım. Yardım edemiyorum dostum.
Spike default.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Al işte. Nice.
Nasıl vurdu lan sizi?
Karbon attı.
Allah'tan bekledim he. Biliyordum onun yukarıya çıkacağını.
Çok yavaşsın.
Bu kadar. Ah be kankam. Inside. Ulan bir yaklaşsanız var ya. Oo, ulti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu birim niye yardım etmiyor ki sana yani?
One HP Jett.
Götünde oynasa.
Sova
Ulan birim.
Alın size. Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Oğlum ne bekliyor bu adamlar ama? Sonra da birime gitmiş lan. Oha. Aa, adam Spike'ı gömmüş oğlum, adam Spike'ı gömmüş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha oğlum nasıl ölmüyor? Aynen.
Son 30 saniye.
Aynen. Aynen. Kardeşim bugün flash alacak inşallah. Ne yapıyor oğlum? Baitledim lan. Helal oğlum.
Ölmüyordu biliyor musunuz? I have spike.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Behind behind. Lan oğlum dönmüş amına koyayım.
Son 30 saniye.
Lan o ulti ne oğlum?
Son 10 saniye.
Kardeşim Muli'yi nereye attın? Çatıyı yaktın oğlum. Lan nereye atıyorsun gerizekalı?
Gider mi gider mi?
Oha, ne yaptınız lan?
Half HP.
Can you flash main?
Spike yerleştirildi. Hadi hadi hadi.
Ah, two main. Teo olmasa var ya o Brimstone'a tıklayacaktım. Teo vurmuş beni. Mermiyi o atmış. Oha. Karşı jet vs bizim jet. Olsun iyi mi? Çak.
Say say.
Killer killer. Allah kahretmesin, bir de ölmedi adam.
Düşman kaldı.
<laughs> Nice good job. Pezevenk işten atladı pıt diye.
Say.
Ayağım kırıldı amanım. Oo, bak Cypher gelecek, iyi izleyin, önümden gelecek.
Nice.
Ben arcade. Tipini gördünüz mü? Oturarak böyle yanaşıyor.
One more half HP birim.
Ortalama şu an. İki takım da ortalama bence. Birbirine ayak uyduruyor iki takım da. Nice. Ne haber yavrum? Baba geldi. Gel lan.
Nice.
Güzel güzel. İyi arkaladık, iyi arkaladık. İyi girdik arkadan adama. Duvar geldi ama bu duvardan deneyecek o. Denemeden ben deneyeceğim. Dön baba. Dostum ne yapıyorsun?
I have ult.
O ne oğlum, ananı arvadını.
Nasıl ya?
Aldılar eli 6-6. Sıkıntı yok. X'e bas. Basacaktım da lavuk beni duvardan vurdu.
İyi deneme.
Arka gelir mi ya? Main de gelebilir.
Dikkat. Ben kaçar. Bir düşman kaldı.
Nice. We can fake arcade with bridge. You can play slowly A main. Okay guys, don't make noise on A. Just play slowly A main.
Hızlı hızlı. Şok ver. Kestirmeden. Ben kaçar.
Oh. No, what the fuck? Kanka nasıl onu smoke geçiriyorsun, kurban olduğum. En azından boş side soktuk çocukları. Nice oğlum. Aman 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 aman.
Al işte ya.
Inside inside.
Kalan son oyun.
Ben daha da taktik vermem abi.
Allah'ın havale ez yazmış ya.
<laughs> Stun aldım, belki pikler biri.
Ben kaçar. Dikkat. Hadi hadi hadi.
Karşıda değil mi? Ananın ya da doğru.
3A Sova, Teo, Jett. Hadi lan. Hadi lan oğlum.
Tamam.
İyi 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 iyi. I have city. Nice throwing. Kanka adam smoke'tan bana sıkıyor. Ne alaka amına?
Spike A'da düştü.
Lan yanıyor.
Ya o ne yapıyor orada? Onu kim attı oraya?
<laughs> Dur dur oha. Nice good job. Odin olmuş oğlum adam. Ne yapıyorsun oğlum sen? Senin kafan mı iyi ama? Yani smoke'ları 5 iş günü içinde atacaksın yani kardeşim. Gerçekten bir tek vasfın var, bir tane smoke atmak, onu da lazım, yardım lazım.
One lurk. One behind two city.
Oynamıyorlar lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma kanka oğlum bridge.
Bizim birimin ultiler beni koparıyor ya. Birimin ulti.
Round'a bak kafayı yersin. İşi öldürürüm belki ya, dur bakayım.
Sıradaki çok ver. Kestirmeden. Çok yavaşsın.
On the right, on the right. Kanka.
Kalan son oyuncu.
Olan olaya bak. Abi kafayı yiyeceğim.
Spike B'de düştü.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Lan alması lazım. Aman ha, eve geldi. Aradan Jett'in ultiler geldi.
Aha. Nice. Maybe one more. Nice. Nice. One more.
Hay sizin Two City, One Heaven. Vurun lan oğlum aslanlar. Nice gibi. Vay amına ke ya.
Çekilin yoldan. A'da düştü. Ben kaçar.
Nice. Helal lan. Oğlum ben ne saçma sapan killer aldım ya. Ne oldu orada ama?
Ben kaçar.
Adamın attığı oku gördünüz oğlum.
I think maybe.
Bu nasıl ok amına?
Yürü. Alın size.
Stun kantine bak, bu sağlam stun'dır mesela.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Sonunda hızlı.
Ben burada stun koşacağım üstüne bu arada onun.
Hadi hadi hadi.
Orabik aş aş koka bir MVP daha yaz baba ya. 54 ok. Oğlum ne oldu lan? 97 arar olmuşum. 54 arardım. He, bir maç oyuna ararını geri al dedi. Ben bu iade sistemini sevdim hocam. Ha bu arada Kick'te de yayındayız. Hepinizi bekliyorum.